Türkiye Gençlik Vakfı Genel Merkez Ortaokul Koordinatörlüğü tarafından Milli Eğitim Bakanlığı İşbirliği ile Türkiye Geneli Ödüllü Kitap Okuma Yarışması olan Kitap Kurdu Yarışmasının sınavı yapıldı. Türkiye genelinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kamu ve özel okulların 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencilerini kapsayan yarışmada öğrenciler 5, 6. sınıflar ve 7 ila 8. sınıflar olarak iki farklı grupta kendilerine ilan edilen kitaplar ile yazılı sınava girdiler. Yarışma kapsamında belirlenen her kitaptan 20'şer soru olmak üzere toplam 100 soru soruldu. Sınava Kahramanmaraş genelinden yüzlerce öğrenci katıldı. TÜGVA Kahramanmaraş İl Temsilcisi Furkan Seyithanoğlu yaptığı açıklamasında tüm öğrencilere başarılar diledi.
Kitap Kurdu yarışmamızı biz yaklaşık 4-5 senedir Türkiye genelinde gerçekleştiriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'yla ortaklaşa yapmış olduğumuz bir kitap okuma yarışması. 5. 6. sınıflar ve 7. 8. sınıflardan oluşan iki grup şeklinde yapıyoruz. Her grubumuz beşer kitaptan sorumlu. Bugün de sınavımızı gerçekleştireceğiz. Kahramanmaraş genelinde 1800 başvuru aldık sınavımıza hamdolsun. Bugünkü yapılacak sınavda da her kitaptan 20 soru çıkacak. 100 sorudan oluşacak. Saat 11'de başlayacak olan sınavımız saat 1 itibariyle sonlandırmayı planlıyoruz inşallah. Tabii yarışmamız güzel bir yarışma. Kitap okumayı teşvik ettiğimiz kadar yarışmanın ödülleri de çok güzel. Birinci kardeşimiz, Türkiye birincisi olan kardeşimiz ailesinden iki kişiyle birlikte Umre ziyareti veya Balkan gezisi ödülü kazanacak. Diğer iki, üçüncü olan kardeşlerimiz yine teknolojik ödüller, işte bilgisayar gibi, laptop gibi, kulaklık gibi ödüller kazanacak. Güzel bir gün bizim için, heyecanlıyız. İnşallah kardeşlerimiz burada en iyi şekilde sınavlarını icra ederler ve başarılı olurlar diyorum. Hepsinden de şimdiden Allah zihin açıklığı versin.